Şimdi Kur'an-ı Kerim'de zekat kökünden gelen kelimeler arındırma, artırma, olgunlaştırma anlamında kullanılan bir kelimedir. Ama biz zekat derken ıstılahi olarak daha çok mali bir ibadeti, mali bir görevi öncelikle anlıyoruz. Dolayısıyla o arındırma, eğitme, olgunlaştırma kökünden gelen bu kelimenin mali bir ibadetle ilintilendirerek düşündüğümüz zaman insanoğlu çok farklı bir takım yollarla eğitilir, arındırılır, olgunlaştırılır. İşte bunlardan birisi de zekattır. Zekat nedir dediğimiz zaman insan işte belli bir mal varlığına sahip olan bir insan bu mal varlığının belli bir kısmını yılda bir kez o mal varlığından alıyor ve yine Kur'an-ı Kerim'de belirtilen sekiz sınıfa Allah'ın belirttiği şekilde onlara veriyor. Dolayısıyla insanoğlu için bu dünya üzerinde temelde iki tane hakim olduğu iki varlık vardır. Birisi kendi vücudu, beden varlığı, bir de sahip olduğu mal varlığı. Bunun dışında başka bir şey yoktur zaten. Dolayısıyla nasıl ki şehitler kendini Allah rızası için feda ediyor, veriyorsa insan da ya kendisini Allah yolunda veya Allah vermesin başka yollarda feda edebilir veya malından, mülkünden Allah yolunda veya başka yollarla feda edebilir, harcayabilir. Dolayısıyla malından, sahip olduğu o varlıktan Allah'ın emrettiği için Rabbim bana bunu emretti ve kimlere vereceğimi de bana belirledi. O bilinçle, o inançla, o duyguyla, o düşünceyle malından alıp koparıp hiç aslında o kazanırken kendisiyle hiç beraber olmayan insanlara onları vermiş olması çok büyük bir iştir. Herkesin başaramayacağı bir iştir. Ondan dolayı bunu yapabilen bir insan gerçekten çok olgunluğa ulaşıyor demek. İnsanı bu anlamda işte mala olan tamahkarlıktan, mal istifçiliğinden, mal sevgisinden, malı cebine değil de kalbine yerleştirme hastalığından insanı bu şekilde arındırmış olur.